Kodumun çocuğu. Senin ananı sikeceğim. Senin üstünden geçeceğim lan orospu çocuğu.
Ne diyor, ne diyor, anlamıyorum ki baba.
Bilmem, hadi buradayım, gelsin.
Ne diyor, ne? Sen Ne diyorsun oğlum?
Bilmem, hadi buradayım. Hadi buradayım, gelsin.
Ne diyorsun oğlum? Oğlum örtlek sensin. Senin dediğin yere geldik biz. Ne konum atıyorsun?
Hadi buradayım ben, gelsin.
Konum atıyor örtlek.
Konum atma, sen yeri biliyor musun?
Oğlum sen bizi çağırdın. Anladın aşağı o şeyin oradayız biz ha.
Hatta burada Konuma ne göre gelsin, buraya gelsin.
Ya sen anını bilmiyor musun? Elinde mi kalacak?
Tam sen de elinde kaldı. Elinde kaldı.
Tamam gel gidelim.
Gel elinde.
Ama sen elinde kalırsan ben almam ha. Sıra, ha, sen gel gel, sen gel, sıra dayana çek bizi, gel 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 sen gel. Sen gel, bizi sıra dayana bir çek bakayım. Gel. Tamam oğlum gel işte, gel, bekliyoruz. Beni oraya gidiyor. Gel oğlum gel.
Lan oğlum bugün ayım. Senin ananı sikerim, avradını sikerim.
Sen oğlum.
Üstünden geçerim. Gel buradayım. Hiç sıkıntı yok. Daha ne diyeyim?
Kimin götü yiyorsa oğlum götünü nasıl yiyecek?
Daha ne, kimin götü yiyorsa, kimin götü yiyorsa o gelsin amına, daha ne diyeyim?
Biz buradayız işte. Götü yiyorsa diyor gel. Buradayız zaten.
Ben buradayım zaten oğlum, gelmedim ben.
Senin götün yiyorsa gel.
Sen götün yiyorsa ben buradayım zaten.
He.
Ben buradayım zaten.
He?
Ben buradayım zaten.
Ne yapacaksın? Oğlum biz zaten buradayız. Biz seni bekliyoruz. Senin için indik biz buraya.
Zaten Zaten buradayız.
Biz yukarıdaydık. He? Kaçan yok yok, kimse kaçmıyor. Aa ben elinden tuttum, kaçmıyor. Tutun onu diyor, kaçmasın.
Buradayım baba.
Kim kaçar? Kim kaçar? Kaçar? Tamam baba. Tamam gel. Gel geçenki gibi bir döv bakayım. Ben de görmedim bir döv de ben de bir göreyim ya. Tamam gel baba gel. Gel gel. Hadi biz bekliyoruz bakayım. Ben de izleyeyim bu sefer. Ben de bir sigara yakıp izleyeceğim sizi. Hadi. Hadi bakalım. Hadi. Tamam gel. Biz bekliyoruz. He? Sünnet edeceğim. Tamam. Gel gel et gel. Gel et. Hadi.
Baba ne diyor?
Sünnet edecek.
Gel.